Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle Minecraft Gift Code çekilişi yapıyoruz. Evet. Okay. Neyse, aşağıda size verdiğim linkten giriyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Şimdi Yuzsuz Adam kanalına abone ol, 10 puan. Günlük bonus hepsi, hani her gece yarısı olduğu an bu kendini yenilemeye başlıyor. Visit Yuzsuz Adam on Facebook. Facebook şeyini beğen. <laughs> İşte Broker Oyun kanalına abone ol. Broker Oyun da benim arkadaş kanallardan kankam. Paylaş ve kazan. Bunu Facebook'ta, Twitter'da ve Gmail'de paylaşırsanız 15 puan kazanıyorsunuz. Aslında onu 25 yapacaktım da sonradan vazgeçtim. Neyse, Ozan Tokat olması <laughs> gerekmiyor mu? Ne? Ozan Tokay kanalına abone ol, 5 puan. Papers, Please bölümü izle. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada direkt çıkıyor. Burada izleyeceksiniz hemen. Ben daha önce izlediğim için böyle continue yazıyor. Kendi şeylerimi de izliyorum. <laughs> Kanal fragmanını izle. Yeni kanal fragmanı yaptım bildiğiniz üzere. Hani öncekisinden daha bir şey oldu, çekici. <laughs> Neyse. Bunların hepsini yapın. Sonra günlük gelin buradan 10 puan 10 puan kazanın. Öyle işte. Arkadaşlarınızla her yerde paylaşın. Ne kadar çok kişi o kadar çok şans. Hani ne kadar paylaşırsanız o kadar çok şansınız olacak. Puanınız ne kadar fazlaysa öyle. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sonunda kapanış müziği olduğunu hayal edin. Dıp dırıp darap darap darap. Neyse. F12 niye kapan? Ha. F10'a basıyormuşum ben.